Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yirmi altı Şubat Pazartesi. Borsanın ilk işlem günü. Bugün güzel bir haber açıklandı arkadaşlar. Oba Makarnacılık ve Alves Kablo'nun halka arzı resmi sonuçları açıklandı. Hemen hızlı bir şekilde bunu inceleyelim. Şöyle baktığımızda zaten yirmi iki yirmi üç Şubat'ta halka arz tarihi vardı. Fiyatımız otuz dokuz lira yirmi dört kuruş seviyesinde olacağını söylemişti. doksan altı milyonluk bir lot dağıtımı gerçekleşecekti. Bunun ne yazık ki yüzde ellisi bireysel eşit dağıtılacaktı. Şöyle baktığımızda kırk yedi milyon lot bireysel eşit dağıtılacak. üç milyon üç yüz seksen sekiz bin katılımcı gerçekleşti. Biz zaten üç milyon kişi katılacak demiştik arkadaşlar. Burada baktığımızda on dört lot, yani beş yüz elli lira gibi bir fiyatla bu halka arza katılabiliriz. Biz on yedi, on, on altı on yedi arasında katıl, e, gelir diye düşünmüştük. Biz bir tık hani daha pozitif bakmaya başlam-, çalışmıştık. Ne yazık ki burada on dört lot düşmüş. Hani yaklaştık aslında, üç milyon kişi katılacak demiştik. üç milyon üç yüz kişi katıldığını görebiliyoruz burada. Hızlı bir şekilde hemen Alves kabloya da bakalım. Evet, Alves kabloda da yirmi iki yirmi üç Şubat'ta halka arz, e, vardı. Fiyatımız on dokuz lira kırk beş kuruş seviyesinden başlıyor. E, ne yazık ki burada lot miktarı bir tık az ama, e, bireysel eşit dağıtım gerçekleşti. kırk milyonluk bir lot, e, dağıtımı gerçekleşti. Bunun otuz iki milyon lotu bireysel eşit dağıtıldı. Buraya bir miktar az kişi katıldı. iki milyon sekiz yüz yetmiş, buna, e, biz üç milyon kişi katılır demiştik. E, buraya baktığımızda ise on iki lot. Yani ben de zaten on iki on üç lot düşer demiştim. E, buraya da iki yüz otuz üç lira gibi bir fiyatla katılımı gerçekleştirebilirsiniz. Umarım bol kazançlı güzel bir halka arz olur. E, şimdiden sizlere, e, bu videoyu paylaşayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.